Hoş geldiniz.
Cavidan Hanım yerinde mi?
Evet, Namık Bey var yanında.
Merhaba.
Merhaba.
Cavidan. Misafirin var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kusura bakma, habersiz geldim.
<laughs> Evet, sürpriz oldu.
Çok vaktini almayacağım.
Konuşma böyle başlıyorsa tatsız geçecek demektir. Evet. Seni dinliyorum.
Önce hesap sormaya gelmediğimi söyleyeyim. Yaptıklarının hesabını veremeyeceğini biliyorum.
Anlamadım.
Yaptıklarını konuşmak istemiyorum. Neden, niçin yaptığını da. Sadece bundan sonra ne yapmaman gerektiğini söylemek istiyorum sana. Lamia ile uğraşma. Bizimle uğraşma.
Lamia kendini çok fazla önemsiyor. Benim kimseyle uğraştığım yok.
Yalanı yakıştırıyorsun artık kendine.
Beni ne hale getirdiğini anla işte. Nasıl aşağı çektiğini, nasıl değiştirdiğini anla. Hiç bilmediğim duygularla tanıştırdın beni. Hırsla, nefretle. İçimde iyi, güzel ne varsa hepsini aldın götürdün benden. Beni çaldın. Bambaşka bir kadın bıraktın geriye.
Bunların hepsini kendine sen yaptın Cavidan. Bana, yaşadıklarıma saygı duymadığın için oldu hepsi. Hala gelip seninle konuşuyorsam sana olan saygımı yitirmediğimden. Ama sevgim bitti.
Sevgi var mıydı ki?
Üzgünüm. Lamia'yı seviyorum. Aramıza kimsenin girmesine izin vermeyeceğim.
Hoşça kal.
Neden ağlıyorsun? Kenan istediğin aşk sözlerini söylemedi mi yoksa? Ne diyorsunuz? Daha fazlasını isteme bence. Kenan'ın önüne attıklarıyla yetin. Kınalı yapınacak. Besleme Lamia. Hüseyin Kenan'ın metresi. Küstah!
Ben kimsenin metresi değilim. Besleme olabilirim ama görünen o ki bir prensesten daha soyluyum. Daha gururluyum.
Cavidan?
Sakın benimle uğraşmayın Cavidan Hanım.
Ne oluyor?
Çelik prensesi değilim ama çelik gibi güçlüyüm. Sakın.
Efendim?
Kenan, sana çok iyi bir haberim var.
Söyle.
Albümün kaydını Londra'da bir stüdyoda yapacağız.
Ya.
Ne o, memnun olmadın?
Bilemiyorum, bana pek cazip gelmedi şimdi.
Bu krizde kredi buldum. Albümün dört dörtlük olması için çırpınıyorum. Sen bana cazip değil diyorsun. Olmuyor ama.
Şu sıralar yurt dışına çıkmak istemiyorum. Hele uzun süreli hiç.
Profesyonelce davranmıyorsun.
Şimdi müsait değilim, sonra konuşalım.
Tamam, gel konuşalım. İkna olacaksın eminim.
Görüşürüz.
Bekliyorum.
Kenan Bey, sizi burada görmek ne güzel.
Merhaba Makbule, nasılsın?
Cavidan Hanım sayesinde çok iyiyim. İyi bir işim var, kafam rahat, mutluyum.
Sevindim.
Sizi de iyi gördüm.
Teşekkür ederim.
Melek nasıl, büyüdü mü?
Evet, o da çok iyi.
Nasıl özledim onu. Seyrek görüyordum zaten. Şimdi Lamia ünlü oldu diye hiç görüşemiyoruz.
Yoğun çalışıyor.
Sizin albüm hazırlıkları da tam gaz gidiyormuş.
Öyle.
Kayıtları Londra'da yapacakmışsınız. Hayırlı olsun.
Nereden biliyorsun? Ben şimdi aldım haberi.
Ben Cavidan Hanım'la çalışıyorum. Bu sabah Cavidan Hanım talimatı bizzat verirken duydum. <laughs>
Merhaba, Cavidan.
Merhaba, İpek. Yeni bir yıldız doğuyormuş.
Öyle görünüyor.
Hadi bakalım. Şimdiden kutluyorum sizi.
Teşekkürler.
Size afiyet olsun.
Sizi gördüğüme çok sevindim. Görüşmek üzere.
İyi misiniz?
Evet. Evet, iyiyim.
Birden öyle kalınca siz korktum.
İyi günler.
Size de Meleği öpün benim için.
Hı hı.